Instigate.
Türkçe anlamları:
Kışkırtmak,
Harekete geçirmek.
başlatmak.
Eş anlamlıları.
Incite.
Provoke.
Trigger.
Zıt anlamlıları.
Prevent.
Quell.
Discourage.
Sözlük anlamları.
To provoke or encourage an action or event.
To start something negative or controversial.
To initiate or trigger a sequence of events.
The leader's speech instigated a heated debate about the future of healthcare policy in the country.
Liderin konuşması, ülkedeki sağlık politikalarının geleceği hakkında hararetli bir tartışma başlattı.